Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise platonik aşıklar için bir açılım gerçekleştireceğiz. İster aşkınızı itiraf etmiş olun, ister itiraf etmemiş olun. Hiç fark etmiyor. Konumuz platonik aşk. Hadi bakalım başlayalım. Evet canlarım, benden danışmanlık da almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da sağlayabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamlı gelmesini istiyorsanız da kanalda da e, takipçi de olun demek istiyorum ki artık bundan böyle kanala takip, takipçi bulunanlara niyetle yorumlarımı gerçekleştiriyorum. Bu yüzden hemen aşağıda kanala takipte bulunun. Çünkü dediğim gibi artık herkese niyetlenmiyorum. Evet. Gelin bakalım platonik aşıklar nasıl olacaksınız? Hadi bakalım. Gel bakayım, gel gel gel. Yoş. Evet. Hmm, platonik aşıklar için açılım yapmaya çalışıyorum. Gel bakalım iki deste. Canikom bitti. Şimdi hemen odaklanmanızı isteyeceğim sizden. Hemen obje koyacağım. Ee, bir şey değil mi? Hemen şunlara niyetle açtım. Gerçekten söylüyorum. Yani o kadar olur. Bir de alabilsem çok güzel olacak her şey. Heh. Şimdi bir numaraya his taşını koyacağım. İki numaraya da bordo taşını koyacağım. Bir numara hologramlı taş. Öbürü de bordo. Bir bakın bakalım hangisiyle enerjiniz ilk olarak uyacak. Her zaman için ilk seçtiğiniz deste daha kıymetli. Tamam mı? Çekediğiniz varsayıyorum ben hemen çünkü his taşıyla başlamak istiyorum. Gel bakalım platonik aşk. Hatta ne yapacağız biz? Haberiniz var mı? Bu kişinin bilinç altında neler var diye de bakacağız bu yorumda. Gel. Ay hadi bakalım, hadi bakalım. Aa, burada bazılarınız resmle restleşti mi kız? Ne oldu burada?
Aa, burada bir inatlaşma gördüm bazılarınızda. Sanki bu desteği seçmişler, böyle itiraf etmiş de hani böyle bir hırgür olmuş gibi bir şeyler var sanki. Gel bakalım anlarız şimdi. Peki bilinç altında neler var bu kişinin? Toprak burcu, ikizler, terazi, kova. Amanı bu ne? Bu ne illet bir şey kız. Bu ne böyle? Burnundan kıl aldırmıyor bu. Gel bakayım ne var bilinçaltında senin? Seni seven kişiye karşı ne var bilinçaltında? O buraya iki tane geldi, alırız onu öyle. Şunu istedim, aldım. Gel bakayım. Aa, burada evet bak burada kılıç dokuzlusunu da verdi. Bunun pişmanlığı var. Burada bir şeyler olmuş. Bu deste biraz gel bakayım. Ay, imparatoriçeyi verdi ama. O ne olacak? Bilinçaltında seni imparatoriçesin sen bu kişinin bilinçaltında. Yani sana kıymet veriyor ve seni çok beğeniyor. Seni çok seviyor. Seni gerçekten çok etkileyici, yakışıklı, güzel görüyor. Ama neden böyle? Yani bazılarınızın bu kişi patronu falan mı? Çünkü bak para kralı kartını açtı. Ha, bu böyle yapmak zorundayım diyor ama biliyor musunuz? Bak toprak burçları, koç, aslan, yay, bir de ikizler, terazi, kova. Sen bu kişi için bilinçaltında o kadar kıymetlisin ki. O kadar olur. Yani bu insan senden çok yoğun şekilde etkileniyor. Seni gerçekten çok seviyor ve sana karşı da yoğun bir değer verme durumu. Seni herkesten farklı görme durumları söz konusu olur bana buradan açtı. Ama kişi diyor ki bak istediğimi istediğim an belli yapamıyorum. İstediğimi istediğim an söyleyemiyorum. Ee, kendimi ifade yapamıyorum. Yapmıyorum. Ee, ve vurduğum duymaz davranıyorum dediğini ve sana da karşı hmm, hak etmediği, hak etmediğin şeyler söylemiş. Hak etmediğin davranışlarda bulunmuş ama emin ol bunları söylerken bile içi içini yemiş. Yani nasıl yaptığım ne, hani yapmamalıydım, yapmamam lazım, neden yapıyorum ama yapmak zorundaydım diyor. Bak burada tekrar belirteyim. Ya bu kişi evli, çocuğu var ya da kesinlikle, çünkü bak para kralı karşı ee, bu kişiyle e, yani böyle çalıştığınız yer aynı. Patronun şimdi veya böyle bir üstün gibi bir şey var burada. Bilinçaltında ama net bir şekilde sana karşı engellemek, e, Red etmek, zorlayıcı davranmak, mücadeleci davr- şimdi davranmak ve bununla beraber inatlaşmak sözcüğü, baskın gelmek sözcüğü. Ee, ya bu da bazılarımız çünkü bak birbirlerini yemiş ve bundan dolayı bak bir bu kişi pişmanlık var. Neden öyle söyledim? Niye öyle yaptım? Keşke yapmasaydım. Keşke öyle demeseydim dediği bununla beraber seni gizli gizli takip ettiğini gösteriyor. Ama duygularıyla adeta bu insan savaşıyor. Bu insan adeta e, duygularıyla savaştığını bana buradan gösterdi. Net bir şekilde. Bu insan gelir ama bak şu an parmaklarımla saydım fark ettiyseniz hani zamanı saymaya şimdi çalışıyorum. Bu insan gelir ama öyle hemen gelmez bak. Bu videoyu şu an takip yaptın ya sen, hani bak böyle şimdi baktı izledi. Bu insan sana beş altı ay sonra gelir. Net. Çünkü hep böyle bir uzak mesafe durumları, kişinin buz gibi durduğu ve gardını aldığı konuları bana buradan kartınızı açtı. Ama bilinçaltına bak güç kartı, kupa kraliçesi ve en önemlisi imparatoriçeyi verdi. Bu insan sana karşı adeta duyguları bir sandığa bastırıl gibi, hani böyle zorla bir şey bastırır gibi bastırdığını ama senden yoğun şekilde de tutku, arzu gördüğünü, çok çekici bulduğunu, çok istediğini, çok birlikte olmak istediğini ve senden de huzur gördüğünü, mutluluk gördüğünü, seni görünce de böyle zaafı olduğunu, adeta iyi böyle bir yağ gibi kavrulduğunu gösterdi bana net bir şekilde. Kupa şövalyesi ve kupa kraliçesi kartları alt alta geliyor. Çok duygusal birisi aslında sana karşı. Çok duygusal, yani seni gördüğü anda dayanamıyor diyebilirim. Ama korkularından dolayı baskılıyor. Gel bakalım neden peki bu halde diye bir soralım. Gel bakalım neden korkuyor? Bak gelmeye korkuyor. Duyguları söyle, şimdi söylemeye korkuyor. Ama duygular şelale. Abartmıyorum. Duygular şelale burada. Ve bak pişman, üzülüyor böyle bir e, ama bak hem üzülüyor hem de geri buradan kendini savunuyor. Geri yapacağını yapıyor. Gel bakayım peki e, neden öylesi? Bana biraz daha ayrıntı versene bakalım. Çünkü ciddi anlamda bilinç altında bile zorlanmak görüyorum. Yani bakın bazılarınız yedi aydır. Belki Temmuz, belki de şimdi e, tekrar belirtebiliriz. E, tarihlere baktığımızda e, yedili tarihlerden beri yedi haftadır, yedi on yedi ta, şimdi takvimleri bu tarihlerden beri bu durumda olduğunuzu verdi. Peki gel bakalım neden böylesin? Aklınızdaki kişi neden bu şekilde?
Ya bana bak gene para para kartlarını veriyor. Para asını verdi. Allah Allah. Yorumlara yazın bakın. Yorumlara yazın çünkü ciddi anlamda bana bu da sebebi bak para ası kartı. En yoğun gelen sebep ee, bakın burada şimdi çoğunluğunuzda bir iş yerinde çalıştığınız için böyle olduğunu bak kılıç dörtlüsü, inziva, hastalık kartıdır bu. Kendini tuttuğunu gösteriyor. Ama bak yine yıldız, bak Allah'ım öleceğim. Vallahi öleceğim. Bak kader çarkı ve yıldızlar, bak yıldız kartı. Sen bunun için çok çok kıymetlisin. Seni gördüğü anda bu insan eriyor bak. Bütün büyük sihri bana buradan verdi. Bu insanla döngünde ruh eşliliği var. Bu insan sana gelecek, kavuşacaksınız. Ne sana söylüyorum bak bu desteği için. Ama zor insan. Zor yani, duygularını söylemez kolay kolay. Duygularını belli yapmaz. Ve bundan kaynaklı da biraz zorlanabileceğini bana buradan kartım veriyor. Ama bak bana burada sevgi, aşk, buram buram kokuyu veriyor bana bu deste. Peki sen beni çok yordun. Sen orada kal bakalım şimdi. Evet, bir dahaki yorumda görüşürüz. <laughs> Ay gel, sen beni yordun. Gel bakalım. Bir de aşk kartı çekelim bu deste için. Şöyle açalım hatta. Eski sevgilin arayabilir. Oo, ne alaka kız? Aranızda büyük çekim var. O zaten Allah'a emanet belli. Hoş. Dikkatli ol. Evren sana işaretler gönderiyor dedi kuzucuk. Gel bakalım ne yapmanız gerekiyor diye bir kartlarınıza soralım hemencik. Biz taşının sahibi ne yapmalı? Vallahi bu açtı. Kendine karşı dürüst ol. Kendine karşı samimi ol. Kendine karşı dürüst olmazsan her şeye rağmen canın yanar ve gergin olursun, huzursuz olursun diyor. En yakın dolunay tarihinde de bir meditasyon gibi çakra temizliği veya ruh temizliği veya bir dua veya bir danışmanlık al. Çünkü bak bunun faydasını göreceksin. Ve normal zamanda da danışmanlığa diyor kartın ihtiyacım var diyor. Ve bununla beraber içini dökmeye bir rehberliğe ihti- şeyim var, tamam mı? Ve bununla beraber zihnini değiştir, bak başkalaşım geçir. Kendi iç dünyanda diyor başkalaşım geçirmeye ihtiyacım var. Ve tekrar belirtebiliriz burayı çünkü çok kıymetli, çok kesin söylüyor burayı. Kendine karşı dürüst ol. Hiç kimseye olmadığı kadar kendine dürüst ol diyor. Peki. Gel bakalım bir de melek kartı çekelim bu desteği için.
Evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Aa. Ne, ne yaptınız? <laughs> Ne söylediniz? <laughs> Ay ne söylediniz kız? Vallahi bak evet dedi. Vallahi ben bilmem. Cuk diye oturdu bazılarınıza fark ettim. Hadi bakalım. Yorumlara yazarsınız, bekliyorum. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız da kanala da takipçi bulun demek istiyorum ki artık bundan böyle bunu papağan gibi söyleyeceğim. Çünkü <laughs> çünkü bundan böyle herkese niyet etmiyorum yorumlarımda. Sadece kanala takipçi bulunanları e, şimdi yaparak yorumlarıma devam ediyorum. Evet. Ne verirseniz bunu görürsünüz. Her daim ve her şeye karşı. Tamam mı? Bunu asla unutmayın. Ay bugün yıldızlara doyamadım. Vallahi doyamadım. Yıldız kartı. Hadi gel bakayım. Sevdim seni, çok güzel açtın. Ha, uuu, çok güzel la. Kova burcu, Boğa burcu geldi. Ay, ay çok güzel bu. Ben bunu yerim. Vallahi çok güzel. Bazen bana şu an sinir oluyor. Farkındayım böyle ama yapacak bir şeyim yok. Bak kupa kraliçesi, bak. Kupa kralı kraliçesi kartları geldi. Ya ben bunu nasıl yemeyeyim? Böyle yanaklarını sıkın böyle bunun. Gerçekten ama, ama bu nazlı biraz. Bu biraz nazlı ama olsun. Ha, gel bakayım. Bu evli mi ya? Aa, sevmedim bak şimdi. Gel. Çünkü bağlılık kartları geldi. Tam üç tane. Çocuğu mu var bunun ya? Aa, gel. Aa, çok üzüldüm. Gel. Peki senin bilinç altında neler var? Hoşlandığın kişiye karşı, platonik olduğun kişiye karşı neler var bilinçaltında? Biraz bahset bakalım. Neler var bilinçaltında? Oo, yıkılan kuleyi verdi. Gel bakalım. Hmm, büyücü. Oo, çok güzel veriyor. Ee, sıkıntı ne? Bak, evli bir çocuğu mu var dedim mi? İmparatoriçeyi hemen altına verdi. Aa, iki tane partner kartlarını verdi. Bu ya evli çocuk var ya da biriyle ciddi sevgililiği var. Hatta ama bak şöyle e, sözlü bulunabilir ya da bu kişiyle cinsellik gibi durumlar olabilir. Bak net söylüyorum çünkü bana burada bak hmm, Net bir şekilde partnerin varlığından bahsetti ve bir daha söylemek istiyorum. Çocuk, hamilelik, bakın dikkat, hamilelik, e, anne, karı koca kartları, basa basa söylüyorum, bağımlı bulunan durumlar, bilinçaltı ama senden öyle bir etkileniyor ki bu, yani bu daha fena etkileniyor. Yani bu insan net bir şekilde bak e, birlikte olduğu insandan bulamadığı huzuru, sevgiyi senden bulmuş. Tutkuları, hırsları tamamen senden yana ve seni çok bu insan gözlüyor. Ve bu insan seni sürekli takip ediyor. Sen bundan kendini geriye çekiyorsun. Niye? Bana karşı sevgisi nedir, ne durumda, hani e, bana karşı çab- şimdi çabalasın diye sen beklediğini bana buradan kartını açtı. Ve hani ben kendimi geriye çekersem bakalım kendisi ne yapacak diye de kendini geriye çekmişsin diyor kartın. Ama şu durum var bak açıkçası. E, kartınıza baktığımda çok yoğun bir şekilde bazılarınızda e, böyle bir zihinsel farklılık var. Yani e, böyle bir örf, adet, kültürel bir farklılık olduğunu ve bazılarınızda da bir e, anne, abla engeli de olabilir. Çünkü kadın kartları çok fazla geldi. Ama yani bazılarınızda tekrar belirteyim, burada bir çocuk gündemi çok böyle buram buram, çünkü çocuk, karı koca, bunlardan dolayı gelememe durumunu gösteriyor ve kişi duygu patlaması yaşıyor. Böyle doluyor, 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 doluyor. Söylemek istiyor ama söyleyemiyor. Adeta sana böyle geriden geriden bakmakla yetiniyor diyebilirim adeta bu kişi. Ama bu insanda şu durum var, kendini işe güce vermiş bir şey, şey durumda. İş, güç, para, maddiyat, eğitim, sınav, bunlara kendini yoğunlaştırmış. Çünkü niye? Statüsünü korumak, e, durumunu korumak, hani biraz da kafa dağıtmak için de e, böyle yaptığını gösterdi. Ve bununla beraber kişi de tekrar belirteyim, seni gizli gizli çok fena bu takip ediyor ve burada kesinlikle bir şimdi kadersel döngü var. Bunlar da birliktelik sağlayacak ama bak buradaki aşk buram buram, şimdi bana buradan verdiği tutkuya dayalı, arzu, kalben sevgi, kalben bağlılığa dayalı bir sevgiyi gösteriyor. Ama kişinin bağlı bulunduğu durumdan dolayı diyor kartınız şu var açıkçası, böyle pek fazla sana karşı e, samimi davranamaz. Sana karşı bir gel bir git davranır diyor kartınız. iki üç gün iyiyse ki hala daha sana bunu sergiliyor diyor kartın ve sen de bundan kaynaklı da bu kişiye de karşı aa gel değnek kraliçesi, gel değnek kralı. Abi bu kadar olur ya, siz ne yapıyorsunuz? Platonik aşk dedim, bana burada destan yazdırdınız. Bu ne? Yemin ederim bakın bol beğeni istiyorum. Bu nasıl bir ya? Bu nasıl böyle bir şeydir?
<laughs> Bütün enerjinizi buraya göndermişsiniz. Vallahi mükemmelsiniz. İki tane karı koca kartları ya gelmez. Bak o kadar deste var. Allah aşkına o kadar kart var. Gözünüzün yağını <laughs> Gözünüzün yağını yiyeyim. O kadar kart var. Ne yaptınız siz? Birbirinize duyduğunuz aşk ne bu böyle? Birbirinizin sürekli aklındasınız. Telepati zaten var. Büyücüyü de verdi. Bakar mısın bu deste? Muhteşem. Burada kadersel bir birliktelik var diyor kartlarınız. Ve bununla beraber sen istediğin kadar bir farklı birine git veya bu gitsin, yine de birbirinizden kopamazsınız diyor kartlar. Bak samimiyetle söylüyorum. Ve burada bir tamamlanmak sözcüğü. Ve bununla beraber tekrar belirtebilirim. Kişiyle aranızda öyle bir tutku, uyum, harmoni, çekim var ki bak birbirinizi gördüğünüz anda hem sen hem de bu tutkuyla böyle birbirinize kapılıyorsunuz. Aşkla diyor. Vallahi konumuz platonik aşk olmasa diyeceğim ki bu ne yani platonik aşk. Peki neden gelmiyor bu? Biraz daha şurayı bir deşeyim gel. Ay vallahi muhteşem burası. Burası cidden bu deste daha böyle bir muhteşem. İki tane karı koca kartını verdi. Pes. Ama sen de bu kişiye karşı güvenemiyorsun. Yani sana karşı çünkü bir gel bir git davranıyor. Bir sıcak bir soğuk davranıyor ve sen ne yapmaya çalıştığını farkına varamıyorsun. Bundan dolayı da diyor kartım böyle bu kişiye karşı mesafeli uzak davranma durumunu kartım verdi. Ee, ama sen de bunu takip şimdi yap, yaptığını bana buradan verdi ve bu da seni takip ettiğini bana buradan gösterdi. E peki niye e niye gelmiyor bu? Bu kadar güzel bir aşk varken niye gelmiyorsun? Biraz daha ayrıntı ver bakayım. Bu kişi niye gelmiyor? Bize bahseder misin? Bu kişi niye gelmiyor? Yine büyücüyü verdi. Amanın amanın. Burada kesinlikle birbirinize duyduğunuz e, aşk muhteşem. Telepati muhteşem. Sürekli birbirinizin kalbinde, sürekli birbirinizin bilinçaltında varsınız. Adeta birbiriniz için ölüyorsunuz diyebilirim. Bak samimi söylüyorum. İki tane büyücü kartı, iki tane karı koca kartları. Burada kadersel bir biçim birliktelik var. Ve kart diyor ki burada her ne bulunursa bulunsun birliktelik olacak, kavuşma olacak. Bak net söylüyorum. Niye gelmiyor? Çocuk gündemi. Çocuktan dolayı gelemiyor bazılarınız. Bak en yoğun hatta bak yüzde seksen beş buçuk çocuktan dolayı gelemeyeceğini ve bundan kaynaklı sorunları, gün, sorunları gündemleri de perde sözcüğüne sakladığını, sorun yok gibi davrandığını gösteriyor ama bu mahvoluyor. Bak değnek onlusu.
Ve şu durum var, çok seni sorguluyor bu. Yani sen de bu kişiye karşı nasılsın? Hele ki bu kişiye karşı sen bir gün bundan kopar mısın? Vazgeçer misin diye çok fazla tedirgin olduğunu, çok fazla şüpheli, çok böyle hmm, karamsar olduğunu gösteriyor. Ama burada net söylüyorum, kavuşmak var. Tutku, arzu böyle alev alev burası, alev alev. Peki şekerim gel. Bu gelecek. Ben bundan daha bir ümitliyim. Vallahi bu deste şifa olsun. Gerçekten şifa olsun. Çok güzel geldi. Gel. Gel bakayım. Tabii ki kanala takipçi bulunanlara e, <laughs> niyetle açtım. Gel bakalım. Bir de aşk kartları çekelim bu deste için. Nişanlanma. Bak burada olacak bir şeyler. Geçmişini şifalandır aşkta dedi. Buraya eşini çağırabilirsin. Burası kadersel bir döngü var burada. Burada kavuşma olacak. Net söyleyebilirim. Gel bakalım. Peki siz ne yapmalısınız? Gelelim fasulyenin faydalarına. Ne yapmalısınız? Gücünü kötüye kullanma. Bak gücünü kötüye kullanma dedi ve bununla beraber çok zihnini yoruyorsun. Yani sürekli negatiflikler, sürekli öyle böyle şöyle. Çok kafanı şişiriyorsun. Çok kafanı yoruyorsun ve kendini tüketiyorsun. Kendini yoruyorsun. Bununla beraber sana kartların diyor ki bak merkezde kal. Kim ne demiş, kim ne yapmış, o ne demiş umurunda olmasın. Merkezde kal. Kimse umurunda olmasın ve tadına bak dedi. Bak, şi-, bak şifa da olsun. Ezan da geldi üstüne. Gel. Çekelim melek kartımızı ve, ve bitirelim. Tamam mı? Ay dinletsem mi size? Acaba ezanı? Çünkü bazılarınız <laughs> yurt dışında ya. Yok. O yüzden acaba dinletsem mi diye düşündüm şu an. Gel bakayım şunu da çekeyim. Bereket. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al dedi. Sevgili bordo taşını tercih etmiş olanlar için. Evet. Dinleteceğim size.
Evet, şifa olsun. Kalbinize, ruhunuza şifa olsun. Evet, kendinize çok çok iyi bakın güzellerim, canlarım. Hepiniz hoşça kalın.